İyi akşamlar dostlar. sekiz Ocak iki bin yirmi dört on sekiz on üçte seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Koç Holding A Ş'den finansal duran varlık satış haberi geldi arkadaşlar. Bakın önemli bir haber ve yüksek bir haber. Tat Gıda paylarının satışı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen seneden beri Tat Gıda'ya habire e, satış haberleri geliyordu. Bir Yayla Gıda ben teklif ed-, e, verdim diyordu. Bir Dardanel verdim diyordu. Dardanel Önantaş arkadaşlar. Birkaç firma daha vermişti borsada ama şu anda gördüğümüz kadarıyla ipi başkası göğüsledi. Yine benzer bir isim anlatacağım şimdi. Baktığımız zaman ne diyor? İşte e, satılan finansal duran varlığın sermayesi yüz otuz altı milyon diye gelmiş gelmiş. Buralar bizi çok ilgilendirmiyor. Hemen alan arkadaşlar bakalım Memişoğlu Tarım Ürünleri Ticaret Limited Şirketi. Ağı, bu kimmiş diye sorabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada Tat Bakliyat'ın arkadaşlar Tat Bakliyat markasının sahibi olan şirket. Bakın Tat Gıda ve Tat Bakliyat ikisi birbirinden farklı firmalar. Tat Gıda Koç Holding'in, Tat Bakliyat da Memişoğlu Tarım Ürünleri'nin arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne diyor? Koç Holding'in haberine göre diyor ki yüzde kırk dokuz nokta sıfır dörde denk gelen kısım ve ayrıca on beş adet kurucu intifa senedi Memişoğlu Tarım Ürünleri Limited şirketine satışına yönelik pay alım sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Eğer bunu rekabet kurulu da onay verirse arkadaşlar büyük ihtimalle gerçekleşecek gibi gözüküyor. Peki ne diyor, hemen onu anlatalım. Ne kadar para etmiş? Hisse başı arkadaşlar bir nokta yirmi bir dolara tekabül ediyor. Onu söyleyelim, bakın bir nokta yirmi bir dolar, hatta şurada yazıyor arkadaşlar. Bir daha bulabilirsek eğer şurada. bir nokta yirmi bir beher pay diye yazıyordu arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir nokta yirmi bir Amerikan doları olarak hesaplanmaktadır. Bu da bugünkü kurla arkadaşlar otuz altı lira on yedi kuruşa tekabül ediyor, onu söyleyeyim. E, hisse zaten bugün otuz dört küsür liradan kapattı. Peki ne kadar paraya satıldı arkadaşlar? Bakın yüzde kırk üç nokta altmış beşi Koç Holding'in olmak üzere toplam yüzde kırk dokuz nokta sıfır dört hisse satılıyor. Tabi bu hisseler kimin? Geri kalan yaklaşık yüzde altılık hisse Arçelik'in, Aygaz'ın, e, Koç topluluğu şirketleri, Koç ailesi üyeleri ve Koç topluluğu ile ilişkili vakıfların sahip olduğu paylar diye geçiyor arkadaşlar bunların hepsi. yüzde kırk dokuz nokta sıfır dört orandaki e, Tat Gıda'nın hisseleri seksen milyon dokuz yüz on beş bin üç yüz otuz beş nokta yetmiş iki Amerikan dolarına satıldı. Bu da doların bugün itibariyle yirmi dokuz seksen dokuz olduğunu düşünürsek iki milyar dört yüz on sekiz milyon beş yüz elli dokuz bin üç yüz seksen dört lira altmış yedi kuruşa tekabül ediyor arkadaşlar. Ciddi bir rakam, tabi devir sırasındaki kur önemli. Çünkü burada diyor ki devir sırasında peşin olarak alınacaktır diye de yazıyor. Hayırlısı bakalım diyelim arkadaşlar. Tabi nihai daha bitmemiş, dediğimiz gibi e, rekabet kurulu bunun onayı gerekiyor arkadaşlar. İnşallah başka da bir sıkıntı olmaz diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız. Teşekkür ederim.